Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biraz hastayım, sesim böyle gelebilir. Merhaba arkadaşlar. Biraz hastayım, sesim böyle gelebilir. Shorts yayınlarına başlıyoruz artık. İlk Shorts canlı yayınım bu. Bugün çok yoruldum, çok çalıştım. Vallahi istediklerinizi yapmaya gayret göstereceğim. İstediğiniz oyunları <clears throat> çekmeye, oyunlarda istediklerinizi yapmaya başlayacağım. Yeter ki destek olun bana. Sizleri seviyorum. Çok eğleneceğiz inşallah. Bilmiyorum GTA 5'te başlamak iyi mi iyi değil mi ama başlamak lazım bir yerden.
Başlamak lazım bir yerde.
Yıllardır PUBG oynuyordum.
Yıllardır PUBG oynuyorum.
Bilmiyorum. PUBG pek beni sarmıyor.
Bilmiyorum.
Acaba GTA 5'ten sıkılır mıyız? Ama sıkılana kadar da işte
Acaba GTA 5'ten sıkılır mıyız ama sıkılana kadar da işte
önümüzdeki yıllarda GTA 6 çıkıyor. 2026
önümüzdeki yıllarda GTA 6 çıkıyor.
Mayıs ayı sanırım söz verdiler.
2026
İnşallah çıkar.
ay sanırım söz verdiler.
Yıllardır çıkmıyor. Yıllardır bizi oyalıyorlar. Çıkacak çıkacak diye.
İnşallah çıkar. Yıllardır çıkmıyor. Yıllardır bizi oyalıyorlar. Çıkacak çıkacak diye.
Ay. Araba sürelim ya, böyle sıkıldık ha. Vallahi sıkıldık.
Araba sürelim ya, böyle sıkıldık ha. Vallahi sıkıldık.
Şimdi şuradan bir araba seçelim kendimize. Şu araba yok ya, onu seçmeyeceğim.
Şimdi
Bu iyi, bu iyi. Tamam, bu daha iyi ya. Kafamız karıştı, tam aynı arabaymış.
yok ya.
Çık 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 çık. Bağırıp durma. Kusura bakmayın, çok kötü sürüyorum biliyorum. Çok yorulmuşum sanırım. Uzun zamandır bilgisayardan uzaktım.
Uzak.
Shorts açtık, yine izleyicimiz yok ya. <laughs>
Shorts izleyicimiz.
Sürmeyi öğreneceğiz. Eskiden çok sürerdik. GTA Vice City, GTA San Andreas.
Sürmeyi öğreneceğiz.
Çok oynadık.
Eskiden çok sürerdik. GTA Vice City, San Andreas. Çok oynadık.
Vallahi arkadaşlar GTA San Andreas'ı hala oynarım. Hiç sıkılmam. Çok güzel bir oyun. Efsane bir oyun.
Vallahi arkadaşlar GTA San Andreas
Zamanının en iyi oyunlarından biri gerçekten.
güzel bir oyun, efsane bir oyun.
İçeriği olsun, görevleri olsun.
İçeriği olsun.
Bilmiyorum. Windows 10 kullanıyorum ben. Burada mod yükleniyor mu oyuna, yüklenmiyor mu bilmiyorum. Deneyeceğim. Playroll gelecek. Şurada mesela bir tane mağaza varmış. Tamam mı? Ne diyor? Paran yok diyor. Bir şey diyor bu. Salın beni lütfen. Fakir olabilirim. Ben girip biraz buradan para alacağım.
Are you kidding me?
Bilmiyorum. Canım sıkıldı.
What do you think I'm doing?
Ben ne yaptım ya?
You asshole!
Bir dakika. Şuradan parayı alabiliyoruz mu? Bana şu an polisler mi sıkıyor? Ben anlayamadım olayı tam olarak. Ama kaçacağız tabii ki de. Az kaçmadık polislerden. İşimiz gücümüz bu olmuştur çocuklukta. Valla challenge yapıyorduk. 6 yıldız. 6 yıldız polislerden kaçmayı deniyorduk. Ne bileyim, tren yoluna, tünellere falan giriyorduk. Polislerden kurtulmak için. Valla 2 yıldızla aranıyoruz. 2 yıldızla aranıyoruz. 2 yıldız bir şey değil ya. Ama GTA Online'da tabii ki de biraz polislerden kaçmak daha zor. Normal modda, yani online'da böyle zor. Ama normal modda tabii ki de çok kolay. Burada bir tık daha zor. Görevler yapacağız, para kazanacağız. Eğer izleyiciler isterse bütün görevleri geçeceğiz GTA 5'in. Çok uzun değil. Çok uzun bir seri olmuyor görevlere başlayınca. Motor mu alsaydık ya?
Gece gece yayın açtık. Yarın gündüz açarsak inşallah olur ya izleyicimiz falan he. İzlerler ya.
Gece gece yayın
GTA 5 izlenir ya. Arkadaşlar karşı yola girmişim. Haberim yok. Şuradan giriyoruz. Polis arkadaşlar. Şuradan uçtu. Ciddi misin sen? Sen ciddi misin ya? Burası su muymuş? Tabii uzun zamandır GTA 5 oynamıyorduk.
Sen ciddi misin ya? Burası su muymuş? Tabii uzun zamandır GTA 5 oynamıyorduk.
Vallahi unuttuk. Ben de beyaz ışık yolu görünce öyle hop gideyim dedim.
Ben de beyaz ışık yolu görünce öyle hop gideyim dedim.
Ve sonuç olarak arkadaşlar polislerden kaçarak güzel seviye kasıyoruz bu arada.
Ve sonuç olarak
Daha önce oynadım online. Bu olayı çok sevmiştim.
arkadaşlar polislerden kaçarak güzel seviye kasıyoruz.
Çok hoşuma gidiyordu. Polislerle uğraşarak, polislerden kurtularak seviye kasıyordum.
Bu olayı çok sevmiştim. Çok hoşuma gidiyordu.
Mesela o
Polislerle uğraşarak, polislerden kurtularak seviye kasıyordum.
bak bak bak, tekneye bak, tekneye bak.
Mesela
Tekneye bak.
bak bak, tekneye bak, tekneye bak.
Seviyorduk ya.
Tekneye bak.
Kullanıyorduk bunu da. Bu sürebiliyoruz mu?
Seviyorduk.
Arkadaşlar biliyorum şu an çok saçma bir şey yaptım.
Sürebiliyor.
Su olmayan
Arkadaşlar biliyorum şu an çok saçma bir şey yaptım.
yerde tekne sürmeye çalıştım.
Su olmayan
Şuradan bir yerden araba getireceğim. Onu suya sokacağım ve süreceğim.
yerde tekne sürmeye çalıştım. Şuradan bir yerden araba getireceğim.
Deniz mi okyan mı bilmiyorum tam olarak.
Onu suya sokacağım.
Los Santos'taki bir araştırmak lazım. Daha önce hiç aklıma gelmedi bunu araştırmak.
Deniz mi okyan mı bilmiyorum Los Santos'taki.
Okyan mı yoksa deniz mi bu Los Santos'taki olan?
Bir araştırmak lazım. Daha önce hiç aklıma gelmedi bunu araştırmak. Okyan mı yoksa deniz mi bu Los Santos'taki olan?
Şu araba bu görevi üstlenir gibi ya. Gazi olmuş bu araba. Mermi izleri falan var ya. Çok tehlikeli bir şehirde yaşıyoruz arkadaşlar. Amerika eyaletleri. Seviliyor arkadaşlar. Au. Aga be. Tekne gitmiş ya la. Tekne gitmiş ya. Benim bilmiyorum ya. Tam kimsenin.
Kimsenin değerlerine laf etmeyeceğim. <laughs> Bizim bayraklar kadar daha güzel bir bayrak bulamıyorum. Türk bayraklarından bahsediyorum. <clears throat> Biraz sesim kısık gelebilir. Gece gece oynuyoruz. Komşuları kaldırmayalım. Çok sıkıntılı komşularım oldu. Bu evde komşularım çok da kötü değil ya. Ama başka evlerde başka komşularla çok sıkıntılar yaşadım ben. Sıkıntı derken sıkıntılı insanlardı yani. Bağırıyorlardı, çağırıyorlardı işte. Yani bir şikayet etmedikleri kalmıştı. Şu an ben ne yapmaya çalışıyorum ya? Size güzel bir örnek olmak istiyorum. Ama GTA 5'te güzel bir örnek olabileceğimi sanmıyorum. Hiç güzel şeyler olmayacak GTA 5'te. Eğleneceğiz. Sohbet edeceğiz ama oyun biliyorsunuz. Vurdu, kırdı. Zaten online modda sen vurmazsan başkaları seni vuruyor. Eğleneceğiz işte, eğlencesine yaparız bir şeyler. Şu araba güzel mesela. Şu arabayı seviyorum. Şu arabayı seviyorum mesela. Bak bak bak. Arkadaşım. Dur bir arkadaş dediğimiz de. Bir dakika bir dakika seni yakalayacağım şimdi ben. İnşallah GTA San Andreas gibi kaybolmazsın. GTA arabanın aynısını bulma. Bak bak. Tanımış beni. Arabanın rengi de güzel bence arkadaşlar. Bilmiyorum sever misiniz, sevmez misiniz? Ben bu arabada bu rengi beğendim şu an. Bilmiyorum arkadaşlar. Gündüz kafasıyla beğenir miydim? Ama gece kafasıyla ben bu arabayı ve arabanın rengini beğendim. Güzel araba bence. Rengi de fena değil. Yani şimdiden fikrimizi değiştirdik bile. Biraz eğri, bir dakika eğri görünüyor, evet.
GTA Online'da bir şeyler yapmak lazım. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben araba falan sürüyorum. İşte tanışıyoruz. Yapmadım yani. Oynadım online. Keyfine oynadım. Zaten bunun aylık bir abonesi var. Xbox Live diye bir şey var. Ben bildiğim bilgisayarda var mı yok mu? Bende mesela Xbox var. Bozdum onu tabii ki de. Xbox One serisi. Orada GTA 5 oynuyordum ve Xbox Live aboneliği alıyordum. Online oynayabilmek için. Tabii almıştım oyunu ama burada almadım. Game Pass aboneliği üzerinden GTA 5, Minecraft, işte binlerce, yüzlerce oyun diyelim. Binlerce çok oldu. Yüzlerce oyunu oynayabiliyorsun beleş olarak. Ama aylık bir aylık ne kadardır? 5, 12, 400 lira falan vereceğim. Xbox dedim ya. Game Pass, Ultimate Game Pass aldım. İçinde EA Play aboneliği de var. Xbox Live da var. Ben Rusya'da yaşıyorum. Rusça konuşuyorum. Ve bazen Türkçe farklı söyleniyordur belki bir şey. Ben onu Ruslar gibi söyleyebilirim. Kusura bakmayın. Türkçem de fena değil. Türkçem güzel. Arkadaşım. Bir dur bir dur. Au. Bak bak onu aklından bile geçirme. Bak onu. Bak seni döverim adam. He. Ne yapacağım bana? Oha. Yok artık. Arkadaşım sen. Tamam, sizin hatırınıza bunu affediyorum. Vallahi bak sizin hatırınıza. Kendim de merhametli bir insanımdır. Hem merhametten dolayı hem de sizlerin hatırına adamı saldım. Zaten o silahı göstermem bile ona yeterdi. Hayatı şaştı adamın.
Birazdan yayını kapatacağım. Çünkü arkadaşlar gece herkes uyuyor Türkiye'de. Burayla Türkiye'nin saati aynı. İstanbul mu diyeyim, Ankara mı diyeyim, oraların saatiyle aynı buranın saati. Yani saati saatine, dakikası dakikasına aynı. Ben bildiğim. Gece olmuş. Ben de yorulmuşum. Ama daha başlardayız diye yoruluyoruz. Tabii ki de inşallah kanalımız büyüdüğünde. Çok büyümesini beklemeyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Yorulmak yok, yılmak yok. Çalışmak var. Aktif olmak var. Video atmak var. Geceleri canlı yayın açmak var. Evet arkadaşlar, gece olduğu için çok konuşamıyorum. Canınız sıkılır. Bu canlı yayını bırakacağım kanalda. İzleyebileceksiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Vallahi GTA 5'i sevdim. Şu an hiç oyundan çıkasım yok. Sabaha kadar <laughs> araba süresim var vallahi. Şu araba mesela çok hızlıdır ya ama bu arabanın da hakkını yemeyelim. Araba pert. Arabayı şurada mesela şey yapsak. Bir modifiye yapsak. Yani arkadaşlar yanlış anlamayın. Drift yapacaktım aslında. Sola kıracaktım. Yapamadım. Kusura bakmayın. PUBG'deki kolsuzluklardan sonra GTA 5'e başladık. Şimdi buralardan bir yerden girmemiz lazım. Şu muydu? Güzel hareket. Fena değil. Diyor ki bu arabayı diyor araba aranıyormuş. O yüzden bu arabayı modifiye yapamayız. Polisler tarafından arandığından dolayı bu arabayı modifiye edemiyormuşuz. Polislerden kurtulmaya falan çalıştığımı düşünüyor ya da Ne bileyim. Arabaya sahipleneceğim falan sandım. Bu arabaya benzer bir araba bulup modifiye yapmak istiyorum da. Bu yüzden çıktım bu tarafa. Bu ne mesela? Kardeşim bir durur musun lütfen? Tam modifiyelik araba ya. Yanlış anlamazsan şu arabayı ben alayım senin kardeş. Evet, fena değil arkadaşlar. Modifiye yapılacak arabaya benziyor. Bu araba tabii ki de daha güzeldi. Biraz tamam. Modifiye yapacağız madem. Biraz arabayı pert edelim. Sonra modifiye de yaparız arkadaşlar. Pert ettik arabayı bir güzel diyeceğim de. Yani fena değil. <laughs> Fena pert etmedim. Evet. Geliyoruz. Fasulyenin faydalarına. İkisi de açıldı. Tamam, biri araba yıkama, biri araba tamir ve tuning.
What can the best mechanic in LS do for you?
Saat 3'e geliyoruz.
Arkadaşlar biz hiçbir şey yapamıyoruz seviyemiz düşük diye. Ya, verelim para bilmiyorum ya arkadaşlar.
Looking sharp.
Cimrilik yapmayalım ya. Cimrilik yapmayalım da. Mesela bu güzelmiş. Bunu yapalım.
You got great taste.
Bu bizim şey. Unuttum ne olduğunu arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir dakika. Arkadaşlar vallahi hiçbir şey yapamadık. Modifiye çektik diyor. Hiçbir şey açık değil. Tabii ki de arkadaşlar bu seviyeleri kasacağız. Kolay bir şekilde. Çok zor bir şey değil bence. Polislerden kaçarız. Görevler yaparız. Falan filan işte. Kendi zırhlı arabamı da size tanıtmak isterdim ama bilemiyorum. Çağırayım onu. Bir zırhlı arabamı çağırayım. Bu da benim tipim oluyor. Gece gündüz şarkı dinleyen bir tip bu. Şimdi arkadaşlar kendi arabamı getirecektim de bu arabayı gözüme kestirdim. Bu arabayı herkes biliyor. GTA San Andreas'ta da var bu araba.
Yani zaten GTA San Andreas'ın devamı gibi bu oyun. Mesela GTA 6 Vice City ile ilgili bir oyun. Onunla bağlantılı bir oyun. O da onun gelişmiş versiyonu gibi. Güçlü grafikler, daha böyle gerçekçi detaylar falan. Ve o arabayı göze kestirip bu arabayı aldım. Karınmış arabanın markası. Şunun adını bilmiyorum ama işte bir şeyler diyor arkadaşlar. Bak buraları seviyorum. Buralar güzel yerler. İşte ormanlarda hayvanlar var. Ava falan çıkabiliriz. Kaplan tarafından. Tamam, kaplana zaten gerek yok. Bir kaza yaparak ben bir gün. Arkadaşlar valla canlı yayını sonlandırıyorum. İnşallah yarın devam ederiz. Sizleri seviyorum. Çok çok öpüyorum sizleri. Arkadaşlar sağ olun. İyi geceler. Şu an biliyorum uykudasınız. Tatlı rüyalar. Videoyu buradan bir tane kırıp kapatacağım videoyu. Canlı yayınımızı kapatacağım. Şu araba güzel gibi. Bu açıkmış bile kapısı yani. Ülke çok güvenli bir ülke. Herkes birbirine güveniyor. Arkadaşım kusura bakma. Biliyorum turistsin. Şimdi buradan bunu atıp <laughs> Ne yapacağız? Arkadaşlar köprüden kendimizi atalım mı suya? Hadi onu yapıp sonra canlı yayınımızı kapatalım. Arabayla mı atlayayım yoksa arabasız mı atlayayım bilemedim ama şimdi bir şeyler deneyeceğim sizin için. Sizler için geliyor bir güzel, güzel geçtik. Tam da aklım o demiri nasıl geçeceğiz falan derken aklım oraya gitti ama geçtik. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben bu ülkeden sıkıldım. Bezdim. Zamlardan ve depresyonlardan kendimizi fırlatacağız buradan. Paraşüt falan aç. Tamam arkadaşlar. Böylelikle ilk canlı yayınımızı bitiriyoruz. Öpüyorum sizleri. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.